Merhaba arkadaşlar. Koordinat sistemleri hakkında bilgilendirme yapmıştık ve o sırada demiştik ki bunları Lagrange'ı kullanırken çok işimize yarayacak. Del operatörlerinin farklı koordinat sistemlerinde oluşturulması ve sonrasında V kareye geçmek. Bu sayede Lagrange sistemlerinde büyük avantajlar sağlayacağımızı söylemiştik. Newton dinamiğinde biliyorsunuz dinamik hareketin nedenlerini irdeleyen yaklaşım ve bu nedenleri irdelerken bütün kuvvetlerin toplamını M çarpı A'ya, ki A pozisyonun ikinci mertebeden zamana göre türevi, eşitleyerekten hareket denklemini elde ediyorduk. Şimdi Lagrange yöntemiyle enerji tabanlı yaklaşımla Lagrange denklemini kullanaraktan hareket denklemini nasıl elde ederiz? Burada hareket denklemini F eşittir MA'dan elde ediyorduk. Bir kez hareket denklemini bilirseniz hareketle ilgili pek çok şeye ulaşırsınız. Şimdi enerji tabanlı T kinetik enerji, U da potansiyel enerji olmak üzere Lagrange'ı kinetik enerji ile potansiyel enerjinin farkı olarak tanımladık. Sonra şöyle bir denklemimiz var. Q genelleştirilmiş koordinatlar olmak üzere Lagrange'ın Q'ya göre türevi, daha sonra Q dot'a göre Q dot birinci mertebeden türev ve bunun zamana göre türevi sıfıra eşit. Bu Lagrange denkleminin kökeninde minimizasyon, yani kainatta pek çok temel prensip vardır. Bunlardan en dikkat çekenlerinden bir tanesi de minimuma doğru bir gidiş var. Mesela Fermat ilkesi, ışık ışınlarının iki nokta arasını en kısa zamanda hangi yoldan kat edebiliyorsa o yoldan gideceğini göstermiş, keşfetmiş. Işık ışınları nasıl en kısa yolu seçiyorsa aslında her yerde böylesi bir durum var. Bunu least action, eylemde minimizasyon ve eylemde minimizasyon sonrasında bu kritik ve çok değerli denkleme erişilmiş bir varyasyon cebiri kullanımı sonrasında. Şimdi en temel mesela şöylesi bir yay sistemi. Bunu nasıl çözeriz Lagrange yaklaşımıyla? Tek bir koordinat var bizim için burada. X yönünde hareket ediyor. O zaman genelleştirilmiş koordinatımız, şurada Q ile gösterdiğimiz koordinatımız X. O zaman kinetik enerji 1 bölü 2 m v kare, V'yi pozisyonun zamana göre birinci mertebeden türevi x dot'la gösterdim. X dot kare. Peki potansiyel enerji ne? 1 bölü 2 kx kare. O zaman Lagrange'ımız neye eşit? 1 bölü 2 m x dot kare eksi 1 bölü 2 kx kare. T eksi U. Şimdi şurada gördüğünüz T eksi U'da Lagrange'ı şu şekilde oluşturduk.
Tamam. Şu denklemde o zaman x koyaraktan önce x'e göre türevini alacağız. Daha sonra x dot'a göre türevini alacağız. Onun bir kez daha zamana göre türevini alacağız. Bunu yaparsak denklemde x'e göre türevini aldığımızda ne eder? Eksi kx. X dot'a göre türev aldığımızda mx dot. Bir kez daha da şuradan dolayı zamana göre türevini aldık. Dolayısıyla şu denklemi elde ediyoruz. Bunu daha önce Newton yaklaşımıyla bakın şurada retarding kuvvet olduğu için yayı sıkıştırsanız da gerseniz de her zaman yaydaki denge noktasına doğru hareket olduğu için buraya eksi koymuştuk biliyorsunuz. Eksi kx. Bütün kuvvetlerin toplamı m çarpı a'ya eşit. Buradan hareket denklemini bu şekilde elde ediyoruz. K bölü m'ye omega kare diyoruz. Omega 2pi çarpı frekansa eşit veya 2pi bölü periyota eşit. Ve buradan giderekten periyotu 2pi m bölü k olaraktan buluyoruz. Peki bu hareketi, şu bizim hareket denklemimiz. Daha önce dediğim gibi bir kez hareket denklemini bulursanız o hareketle ilgili pek çok bilgiye erişirsiniz. O zaman bu denklemi çözdüğünüz zaman hareketi tasvir eden denklemde bakın x eşittir x0 genlik ve sinüzoidal bir hareket söz konusu. Bu sinüzoidal hareketimizin özelliği ne? Yay bir sürtünme söz konusu değilse kayıp olmadığı müddetçe gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor sinüzoidal bir şekilde. Şimdi gelelim pendulum sistemlerine. Pendulum sistemlerinde de Lagrange egzersizi olarak çok güzel bir şekilde kullanabiliriz. Bakın şu hareket sadece x, y düzleminde yapılan hareket. Plane pendulum veya düzlem pendulumu. Eğer pendulum şöyle dönüyorsa, size küresel koordinatı anlatırken açıklamıştım. O zaman buradaki durum konik pendulum veya spherical pendulum. Şimdi her ikisini de ele alalım. Önce yalın basit sarkaç dediğimiz sistem. Şöylesi bir durum. Burada hangi koordinat sistemini kullanacağız arkadaşlar? Silindirik bir simetri var. Dolayısıyla silindirik koordinat. Silindirik koordinattaki del operatörü budur. Buradan v kareye giderek geziyoruz. R dot kare, R kare, theta dot kare ve z dot kare. Z'de bir hareket var mı? Pendulumda yok. Dolayısıyla genelleştirilmiş koordinatlarımız hangileri? R ve theta. R ise L'ye eşit. Şu uzunluk değişmiyor. Dolayısıyla R dot sabitin türevi 0. O zaman theta ile iş yapacağız. Potansiyel enerjimizi yazıyoruz. Mg L kosinüs theta. Neden L kosinüs theta olduğunu biliyorsunuz. Kinetik enerjiyi oluşturduğumuzda 1 bölü 2 m Bakın R kare theta dot kare, yani L kare theta dot kare ve genelleştirilmiş koordinatımız sadece theta. O zaman Lagrange denklemini uyguluyoruz. 1 bölü 2 ml kare eksi eksi mg kosinüs theta, yani mgl kosinüs theta. Lagrange oluşturduk. Lagrange oluşturduktan sonra şu denklemde theta ve theta dot. O zaman bunun pardon, şuradaki denklemimiz hem theta'ya göre hem de theta dot'a göre türevlerini aldığımızda hareket denklemimizi şu şekilde elde ettik. Bu bizim hareket denklemimiz. Buradan da eğer bizim şu açımız küçükse, küçük açı durumunda kosinüs theta ne olur? Kosinüs theta yaklaşık olarak 1, sinüs theta da theta olarak kabul edilir. Dolayısıyla şu sinüs theta yerine de theta koyduğumuzda hareket denklemimiz bu sefer gördüğünüz şekle dönüşüyor. Burada da G bölü L'ye omega kare diyoruz. Az önce yayda olduğu gibi. Burada hareket denklemimizi çözdüğümüz zaman bu diferansiyel denklemin çözümü bize şöyle bir sonuç veriyor. Theta 0 şurası. Genliğimiz. Faz farkı omega açısal frekans şeklinde düşünelim. 2pi çarpı f, f normal frekans, f de 1 bölü t. T'yi çekince basit sarkacın periyodunu bu şekilde bulduk. 2pi L bölü G. Peki konik sarkaç veya küresel sarkaç. Küresel sarkaçın şekli de bu şekilde arkadaşlar. Küresel sarkaç şurada gördüğünüz gibi azimut açıyı da içerisine katacak bir hareket yapıyor. Azimut açı olduğu zaman o zaman del operatörümüz bakın şu şekilde olacak. Bu da fi. Olayın içerisine fi yönünü de kattık. Şimdi öncelikle basit bir yaklaşımla küresel sarkaçtaki periyodu türetelim. Bakın şu gerginlik, ipteki gerilme. İpteki gerilme buysa geometriden giderek şuranın T kosinüs theta, buranın da T sinüs theta olduğunu bilelim. Bu küresel dairesel harekette T sinüs theta yerine ne yazmayı beklersiniz? Bütün kuvvetlerin toplamını M çarpı A eşittir ki burada A, dolayısıyla M V kare bölü R. M V kare bölü R eşittir T sinüs theta. T kosinüs theta da MG'ye eşit. Bu denklemleri yazdık. Taraf tarafa böldüğümüzde tanjant theta'yı bu bulduk.
Tanjant theta R bölü L kosinüs theta. Peki tanjant theta'yı şurada trigonometriden ne olarak görüyoruz? Şurası karşı dik kenar R bölü komşu dik kenar. Şurası. Burası da nedir? L kosinüs theta. Tanjant theta'yı da şurası R bölü L kosinüs theta olacak arkadaşlar. Evet. R bölü L kosinüs theta. Şimdi şu ikisini böldük. Tanjant theta'nın bu olduğunu biliyoruz. V kareyi, yani V kare yalnız bıraktığımız zaman R kare G bölü L kosinüs theta ediyor, tamam. V'yi de nasıl yazarız? Yol bölü zaman. Zaman burada şu periyot. O zaman 2 pi r yolumuz, tau ile gösterdiğim şey de periyot. Karesini alalım. V kareyi yazacağım. Daha sonra da V kareyi şurada kullanacağım. Karesini aldığımız zaman 4 pi kare r kare bölü tau kare. V kare yerine karşıdaki bilgiyi yazdık. Ve daha sonrasında tau'yu çektik. Bakın 2 pi L kosinüs theta bölü G. Bir kosinüs theta farkı var. Plane, düzlem penduluma göre. Lagrange'la işlemimizi sürdürürsek şurada gördüğünüz gibi R gene sabit. Dolayısıyla R dot gene 0. Şu terim gene gitti. Arta kalan terimlerimiz L kare theta dot kare, L kare sin kare theta phi dot kare. Lagrange'ımızı şu şekilde oluşturduk ve oluşturduğumuz Lagrange'ı daha sonra şurada kullanacağız. İki tane genelleştirilmiş koordinatımız var. Bir tanesi theta, önce theta için işlem yapabiliriz ya da phi için. Daha sonra da burada diğer genelleştirilmiş koordinatı kullanacağız. Önce phi için yapalım. Phi'de ilginç bir durum var. Dl bölü d phi. Bakın şu terim. Bu terim Lagrange'ımızda neye eşit? Phi'ye bağımlılık var mı? Bakın theta dot'a bağımlılık var. Theta'ya bağlılık var. Phi dot'a bağımlılık var. Ama phi'ye bağımlılık yok. Lagrange sistemlerinde şuranın sıfır olduğu durumlarda bunu sıfır bulduğumuz şu genelleştirilmiş koordinat saklik koordinat veya çevrimsel koordinat olur. Phi çevrimsel koordinat. Ve çevrimsel koordinat varsa o koordinat bir korunumu işaret eder. O zaman dl bölü d phi dot, yani şurası sıfır olursa arkadaşlar, buranın sıfır olması demek ne demek? Şurası sıfır. Burayı sıfır yapacak şey nedir? Şunun dl bölü dq dot'ın sabit olması. Çünkü sabitin türevi sıfırdır. O zaman dl bölü d phi dot'ın sabit olduğunu biliyoruz. Buna L phi diyelim. Phi yönündeki açısal momentum. Yani phi yönü, bakın şuradaki şu dönme yönü, bu yöndeki açısal momentum sabit. Phi'deki açısal momentumun korunan bir nicelik olduğunu bu sayede bulduk. Şimdi theta için işlem yapıyoruz. Şuradaki gördüğümüz Lagrangian'ı önce theta'ya göre, daha sonra da theta dot'a göre türevlerini alıp gerekli bilgileri yerine koyduğumuz zaman hareket denklemimizi şu şekilde buluyoruz. Tamam. Bu hareket denkleminde sizin için ilginç olan şey ne? Eğer phi koordinatı olmasaydı, yani şöyle bir azimut açıda da hareket etkinlik gösteriyor olmasaydı, o zaman phi koordinatı düşünce bakın basit sarkaca dönüşüyor, değil mi? Şurayı gönderdiğinizde bu terim gittiği zaman ne kalıyor? Eksi mgd sinüs theta md kare theta dot. Nasıldı bizim basit sarkacımızdaki hareket denklemimiz? Budur. Mgd sinüs theta eşittir md kare theta dot olurdu. Sadece şu kadar denkleme eriştirdik. Ama küresel olduğu zaman phi koordinatı devreye girince hareket denklemimizde bir de bu terimimiz var. Lagrange'la hem basit sarkacı hem de küresel koordinatı analiz edip hareket denklemine eriştik. Başka Lagrange sistemlerinde inşallah benzer şekilde çözeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.